Hayalinde kuracağın yaşamı beyninde kur. Beyninde yaşat. Bulacağın karıyı, bulacağın işi, bulacağın evi, arabayı. Kafanda yarat, plan yap. Götünde don olmasa, cebinde para olmasa fark etmiyor. Parası olanlar götünde donu olanlar yapamıyor. Rezil hayat yaşıyor. Sıkıntı içinde, dert içinde. Daha güzel hayata yoluna devam edeceksin. Kimse seni engelleyemez. Kimse sana tekme atamaz. İstese de. Hayat bir oyundur, unutma. Oyunu iyi oynayanlar kupa alıyor, ödül alıyor, para alıyor, para. Para alıyor, para.